Selamünaleyküm hocam. Dövme yaptırmak caiz midir?
İbn Mesud radıyallahu anhu Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şu şekilde buyurduğunu ifade etmektedir. Cildine dövme yaptıran ve yapana, Allahu Zülcelal'in yarattığı şekli değiştirene lanet olsun. Yani Allahu Zülcelal'in rahmetinden uzak kalsın. Ve bunu duyan bir kadın İbn Mesud radıyallahu anhu'ya çıkışarak şöyle der. Vallahi ben her gün Allah'ın kitabını okuyorum ancak böyle bir hükme rast gelmedim. Bunun üzerine İbn Mesud radıyallahu anhu şu ayet-i kerimeyle cevap verir. Peygamber size ne emretmiş ise onu alın. Peygamber size neyi yasaklamış ise ondan da uzak durun. Sonuç olarak hadis-i şerifin işaretiyle dövme kesin olarak haramdır. Peki dövmenin haram olma sebebiyeti nedir? Bakın, kişi dövme yaptırmak ile Allahu Zülcelal'in yarattığı şekle müdahale ettiğinden dolayı haram hükmünü kazanmıştır. Kur'an'ın ifadesiyle o şeytanı aleyhilane şöyle diyor. Ben onlara emredeceğim, onlar da hemen Allah'ın yarattığını değiştirecekler buyurulmaktadır. Peki Allah'ın yarattığını değiştirmek nasıl olur? Kişinin şeytanın vesvesesinin peşinden koşarak bedenini Allahu Zülcelal'in razı olmadığı bir şeye sokmakla olmaktadır. Dövme abdest ve gusüle mani midir sorusu da çok sık sorulan sorulardan bir tanesidir. Soruya geçmeden önce şunu kesin ve kesin ifade etmemiz lazımdır. Dövme bütün çeşitleriyle kesinlikle haramdır. Bununla beraber dövme yapılışı itibariyle iki çeşittir. Birincisi kişinin deri altına yaptığı dövmedir ki bu abdest ve gusle mani değildir. Çünkü abdest ve gusülde emredilen cildin üzerini yıkamaktır. İkincisi ise kişinin derinin üstüne yaptığı dövmedir ki bu gusül ve abdeste manidir. Çünkü o dövme suyun deriye ulaşmasına engel teşkil etmektedir. Ve bununla beraber bakıldığı zaman dövme yapılışı başka bir harama da sebebiyet vermektedir. Peki kişi dövmeden dolayı pişmanlık duyduğu zaman ne yapmalıdır? Öncelikle o dövmeyi vücudundan izale etmek için, silmek için, atmak için elinden geleni yapması lazımdır. Ve bununla beraber tövbe edip namaz ve duayla Allahu Zülcelal'e sığınmalıdır.